Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Ee, bugün rank videosu budur bu. Rank asıyoruz. Sadece rank. Oto eşleşmeli rank. Challenge bu oto eşleşme ile win almaya çalışıyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz arkadaşlar.
I got five eliminations just now.
Videoda bir sıkıntı olmaz. Evet, butonlar tamam. Arkadaşlar, şimdi öncelikle şöyle, ee, bu maçı eğer win alırsak ne yapalım? Siz bu videoyu beğenin. Nasıl anlaşma? Eğer videoyu da şimdiden beğendiyseniz videonun sonunda kanala abone olun. Aşkın olayım. Biz bu maçı winleriz kardeş. Ben o kadar diyeyim. Eğer bu maçı winlersem arkadaşlar, dediğim gibi like atmadıysanız like atın. Abone olmadıysanız da abone olun. Eğer ikisini de birden yapmadıysanız ikisini de birden yapın.
Uçak birincisi bot. Bot. Bot uçak birincisi.
Ben de biliyorum uçak birincisi bir bot olduğunu. Sen is- nickin ne nickin?
Şöyle yapalım. Lag girdi ya. Bir de lag girdi ya. Balkona düştüm ama göremiyorum bak. Lag girdi. Flash al şimdilik. Monolith al.
Help!
Lootumuz tamam gibi.
Help!
Bir dürbün verseydi iyiydi de. Bana nereden sıkıyor? Bomba yeme riskim var ama. Abi kim çaldı lan bunu?
Help! Please recall me.
M dördü alalım. Maskaranın tadına bakalım. Scope lazım ama ya. Scope bundan da çıkmadı. Abi scope verse. Tutunulmuyormuş oraya. Onu öğrenmiş olduk. Şurada scope. Scope arıyorum. Yok. Yok. Elma atmışlar. Var mı kankamda? Mermi var anasını ya. Scope yok. Dur şu adama atamıyorsun.
I need attachments. I need attachments.
Awesome. I'm recalling a teammate.
Thank you.
Thanks.
Nerede lan bu adam? Aşağı atlasa bir kafasını uçuracağım da. Ha. Ne varsa kullandı anasını. Üstte iki kişi farklı var. Şu arkadaş benim yerimi belli etmese iyi de. Bulutlarda da bir şey yok ki. Bir tane şunu çekelim. Zaman kazanıp. Oyunu burada öldürdük anasını. Ne o bize bakıyor ne biz ona bakıyoruz. C dört çekti.
Help!
Help! Please recall me. Got it.
Oradan kaçtım. Bir de modu daha iyi çözemedim. Neresi nereye bağlanıyor diye.
Help! Watch out! Watch out! Help!
Bir tane yedi de. Bizimki hiç sıkamamış anasını. <sighs> Keşke M dördü bırakmayaydık.
Help!
Ne oldu lan? Bu da geberirse işimiz yaş. Yoldan araba bulak. Araba yok lan.
I'm recalling a teammate.
Hiçbir yerde araba yok. Şuna ne lan?
Thanks.
Bura ne? Allah Allah. Buraya yeni eklemişler. İlk defa görüyorum ben. Video içinde video konusu oldu. Kötü oldu bunu. Keşke sonra göreydim.
Evet arkadaşlar, buraya bir baktım. Şöyle koltuklar var. Koltukların arasında lootlar var. Çiçek var. Ben bu çiçeği ektim bir kere. Daha toplamadım. Başıma dert oldu. Nereye ektiğimi de hatırlamıyorum. Bir tane ağrı kesici. Şurada da loot var.
Excellent work. Awesome.
Şu yol boyunu bir takip edelim. Seviye iki yelek. Ağrı kesici çanta. Yelekle U M P. U M P alınır burada. Oh be, bir tane scope. Kardeş benim Uzi'yi atıp A K alasım var. A K başa dert diyorlar. Bakalım dert mi? Şuradan hemen şeyimizi de değiştirelim. Mermilerimizi atalım. Değiştirme nereden çıktı? Akrep geldi, akrep. Kanka bir dur sen de lootumu alsam. Bunlar da ping mi var? Bende mi var? Bende kırk dört var. Ben niye bu kadar pingle oynuyorum onu da bilmiyorum da arkadaşlar. Herhalde maça yabancılar denk geliyor.
Watch out!
Ondan bu kadar. Şurayı lootlamadık. Burayı da lootlayak. M yedi attık. Şunu aldık. Bu da az sekiyor diye bunu aldım. A K'yi geri mi alsaydım? altı X. Severiz. Başa mı döndük? Aa dur. Ne oğlum? Gitgide loot çıkıyor lan. Döndün kafam mı döndü benim? E, tam orası sondu herhalde. Abi bir dakika, şu çantadan çiçeği atak mı? Niye bırakamıyorum? Nasıl aldıysam öyle bırakmam gerek. Saçma.
C E. Aa, altı x'i indirmemişim. altı x var da normalde bunda arkadaşlar. Saman balyası son anda yetişti bana. Bunlar beni nereden gördü? Çıkamam ki. Bot korkuttu beni lan. Diken miken atıyorlar oğlum, bunlar beni öldürür ha. Ya bu botçuklar benden ne istiyor ya? Canımı daha yeni doldurdum. Arkadaşlar daha yemin bir bayıldım. Geldim. Beni geri tuttular. Sislerle bu tarafa geçtim. Gördüğünüz gibi. Adamlar şu çatıda bizi kilitlediler anasını. Biliyorlar ki alan da gelecek. Ben o yüzden tüymem gerek derken
Marked a location. Watch out!
adam geldi anasını.
Watch out! Marked a location. I got supplies.
Burada loot dayanmaz. O botların lootunu da almaya çalıştım da alamadım. Şu ağaca da koşmam gerek. Şuranın içinden bir loot alırsam iyi. Tabi loot'u varsa bunun da loot'u yok, öyle kule. Cover. Abi aç aç. Oyunu iyice aç.
Öbürlerinin lootuna baksam iyiyim ya. Çatıdakiler inmiş. Motor bulduk, iyi.
Marked a vehicle. Marked a location. Watch out! Help! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Awesome.
Oha be, adam ne yaptılar ya.
I need consumables. I got supplies.
Para değil loot lazım.
Awesome. Marked an airdrop.
Abi beni salmadılar bugün ha.
Watch out! Someone has been here. Watch out! Okay. Watch out! Watch out! Awesome. Excellent work.
Hiçbir şeyim olmadığı için her yeri lootlamak zorundayım.
Watch out! Marked a location. Watch out!
Arkadaşlar maçı winleyemedik, artı yirmi dört aldık. Siz ama yine de bir beğeni atın. Bir de abone olun. Hedefimiz bildiğiniz gibi on sekiz yaşıma gelene kadar, yani iki yıl içinde on bin abone olmak. Hedefim bu. Tabi on bin değil. İnşallah yüz bin oluruz. iki yıl içinde inşallah yüz bin olmayı da hedefim var aslında. Ben istiyorum yüz bin. Ama on bin olması da yeter gibi. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bay bay. See you later.